Ses yok, beyinsiz bu dans eder. Durumlar karıştı bak kahreder. Benim bu yanlışlarım yarınlara dek. Sen olmasan ne olur oğlum, ne fark eder? Ses yok, beyinsiz bu dans eder. Durumlar karıştı bak kahreder. Benim bu yanlışlarım yarınlara dek. Sen olmasan ne olur oğlum, ne fark eder?
Herkese iyiyim bakmadım yaşa. Polisten kaçmışla arabası faça. Verdiysen emeksen çıkmaz boşa. Yenildi bir kadına döndü başa. Çıkmaz sokaklar oldukça dar. Parayla vefamı satın alacaklar. Çıkarı olanların çıkışı da var. İyi olan kazansın bir gün lan. Ortamızdı lan kafalar duman. Çok burada sigarayla kafa bulan. Hazimsizlik mi bu yolun sonu? Anlatın dinliyorum nedir konu? Kasıldı kastılar aslanı yaslamı pastanı kaskatı kastılar rastamı rastladı yasladı kaskatı. Akıl yaşta değil başta mı? He? Canımı sıkıp beni çok üzüyorsunuz. Bilip bilmeden öyle gülüyorsunuz. Hep kötü hiç güzel demiyorsunuz. Lafta arkadan atıp tutuyorsunuz. Ne gerek var ortamda şebekliğe? Konuşur şarkılarım bu emek diye. Her tarz var bizde bilir dinleyen, günü gelsin yer oynar yerinden.
Ses yok, beyinsiz bu dans eder. Durumlar karıştı bak kahreder. Benim bu yanlışlarım yarınlara dek. Sen olmasan ne olur oğlum, ne fark eder? Ses yok, beyinsiz bu dans eder. Durumlar karıştı bak kahreder. Benim bu yanlışlarım yarınlara dek. Sen olmasan ne olur oğlum, ne fark eder?